Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün pırlantanın özelliklerini belirleyen 4K kuralından bahsedeceğiz. Nedir bu 4K kuralı? Kat yani pırlantanın kesimi, karat yani pırlantanın ağırlığı, clarity yani pırlantanın berraklığı ve color pırlantanın da rengini belirleyen bu 4 unsurdan oluşuyor, element diyecektim. Yani pırlantanın değerini belirleyen şey bu 4 unsur belirliyor. Öncelikle ben pırlantanın ağırlığından biraz bahsetmek istiyorum. Yani karat faktöründen bahsetmek istiyorum. Eskiden tüccarlar pırlantalarını yani pırlanta ticareti yaparken pırlantanın ağırlığını ölçmek için karop denilen keçi boynuzu tohumlarını kullanırlarmış. Bu keçi boynuzu tohumları birbirine neredeyse eşit ağırlıkta olurmuş ve bu yüzden de pırlantanın doğru bir şekilde tartılmasına vesile olurmuş. Zaman içinde bu karop kelimesi karata evrilmiş ve biz günümüzde pırlantanın ağırlığı için karat kelimesini kullanıyoruz. Günümüzde bir karatlık pırlanta 0,2 gram olarak belirleniyor ve bir karat pırlantanın 0,2 gram olduğunu bildiğimiz için de bu bir ağırlık hesabıdır aslında. Bunun yanında her bir karat 100 eşit puana bölünür. Mesela çeyrek pırlanta 0,25 karat şeklinde isimlendirilir ve sizin o sertifikalarda gördüğünüz 0,25 CT yazan şey pırlantanın karatını belirler ve bu puanlanmış halidir. Türkçe'de ise buna santim adı verilir. Özetle karat pırlantanın ağırlığını ölçtüğümüz bir birimdir, ölçü birimidir. Genelde pırlantanın fiyatının, pırlantanın karatının belirlediği gibi bir izlenim var insanlarda. Yani taş ne kadar büyük olursa pırlanta o kadar değerliymiş gibi bir izlenim yaratılıyor veya böyle algılanıyor. Halbuki siz bir mağazaya girdiniz diyelim ki, büyük taşlı bir yüzük küçük taşlı bir yüzükten çok daha ucuz fiyata gelebilir. Bunun nedeni işte saydığım diğer 3 unsurdan kaynaklanıyor. Büyük taş daha az berraklığa sahip olabilir, daha sarımsı bir renge sahip olabilir veya daha kötü kesilmiş bir taş olabilir. O yüzden küçük taş daha değerli olmuş olabilir. Yani pırlantanın büyüklüğüyle değerinin aslında diğer unsurlar göz önünde bulundurulursa pek de bir önemi yok. Gelelim pırlantanın kesimine. Kesim insan elinin yapabildiği tek şeydir pırlanta üzerinde. Yani pırlantayı kesmek bizim işimiz. Diğerleri ise doğanın bize sunduğu şeyleri değerlendirmek oluyor. O yüzden pırlanta ne kadar muntazam kesilirse, ne kadar güzel kesilirse ışığı o kadar iyi ve parlak yansıtabilir. Şimdi ben size pırlantanın kısaca biraz yapısından bahsedeyim. Önümüzde basit bir pırlanta şekli görüyoruz.
Pırlantanın üst kısmına taç kısmı denir, alt kısmına da yani konik kısmına da faset kısmı denir. Şimdi pırlantanın birazcık ışığı yansıtma prensibinden bahsetmek istiyorum. Yine basit bir pırlanta şekli görüyoruz önümüzde. Yukarıdan ışığı alıp yansıttığı zaman buna dış yansıma denir ve pırlantanın ilk yaptığı şey budur aslında. Daha sonra bu ışığın yansıttığı kısmının geri kalanı alttaki konik kısma çarpar. Yine konik kısma diagonal bir şekilde çarpar ve yukarıdan yansır. Tabii bu muntazam bir taş kesiminden bahsettiğimizde oluyor. Buna da kırılma denir. Bütün bu kırılmaları yaparken yansıdı, iç yansımayı da yaptı. Işığı kırıp spektrumun diğer dalga boyları yani kırmızı, mavi, yeşil, gökkuşağı renkleri şeklinde yansıtmasına da dağılım denir. Kısaca pırlantanın ışığı yansıtma prensibi bu şekildedir. Şimdi gelelim, eğer taş kötü kesilmişse, daha basık kesilmişse veya daha yüksek kesilmişse ne olur? Neden ışık kaybı olur? Birazcık ondan bahsedeyim. Genel bir pırlanta görüntüsünü aldığımızda önümüze ışığı geliyor, yansıtıyor, tekrar yansıtıyor ve yukarıdan fırlıyor. Işık tekrar yüzeyden, taç kısmından dağılıyor. Fakat uzun kesilmiş bir pırlanta nasıl yansıtır ışığı veya yansıtamaz, neden renk kaybı olur? Onu göstereyim. Uzun kesilmiş bir pırlantaya ışık yansıdığında yine konik kısma yansıyacak. Alt kısımdan alt kısma yansıyacak. Alt kısım çok fazla uzun olduğu için ışığı taç kısma kadar uzatamayacağı için konik kısmından ışık kaçmış olacak. Bu yüzden de parlaklığı azalacak. Yani taşın altında kalan o montür kısmından ışık fırlamış olacak. Siz o ışığı görememiş olacaksınız veya iyi bir şekilde yansıtılmadığını fark edeceksiniz. Basık bir pırlanta kesiminden bahsedecek olursak onun da ışığı nasıl yansıtamadığını göstereyim size. Basık bir kesim düşünelim, hemen ekranda görebiliyorsunuz. Buraya ışık yine yukarıdan geldi. Yansıdı, yansıdı. Yukarıda taç kısma gelemeden diğer eğik kısımdan yansıyıp kaçıyor. Yine montürün alt kısmından ışık geri yansıyıp kaçmış oluyor. Aslında ışığın yansıtma prensibini iki aynanın birbirine baktığında ışığın gidip gelmesi gibi düşünebilirsiniz. Yani pırlantanın yüzeyleri arasında ışık çarptığı zaman yansıma meydana geliyor. Bu yüzden kesim çok önemli. Basık kesimde ışığı kaçırıyor, dik kesimde ışığı kaçırıyor. Önemli olan burada o muntazam kesimi yakalamaya çalışmak. GIA sertifikasını duymuşsunuzdur. Amerika Gemoloji Enstitüsü, Türkçe açılımı böyle oluyor. Bunun belirlediği bir renk skalası var. Onu da hemen ekranda görebilirsiniz. Pırlantanın rengi en şeffaftan en sarımsı olana doğru bir skalada değerlendirilir ve bu skala harflerle isimlendirilir.
Renksiz olan, yani en şeffaf, en güzel olan elmasın ismi, pırlantanın ismi Diamond'ın D harfinden gelir. Z'ye göre sıralanan bir skalası vardır. Yani Z harfine göre gider. Z harfine göre gittikçe kirli bir sarı rengine doğru ilerler. Fakat doğada gerçekten sarı, pembe, mavi renklerde pırlantalar da vardır. Bunlar ayrı kategorilerde değerlendirilir ve yine bunlar çok az bulunur, nadir taşlardır ve çok pahalıdır. Bunu da söylemeden geçmeyeyim. O kirli sarılıktan bahsetmiyorum. Tam, tam bir sarıdan bahsediyorum veya tam bir pembeden bahsediyorum. Burada dediğim gibi renk D'den başlayıp Z'ye doğru ilerliyor. En makbul olanı, en güzel olanı D harfiyle nitelendiriliyor. Ancak böyle bir pırlantayı bulmak çok zor. Daha skalanın orta kısımları, yani ortadan biraz daha D'ye yakın kısımları var piyasada. Bizim aldığımız pırlantalar bu renklere hitap ediyor. Yani ticari olarak daha çok satılan pırlantalar bu renklere tekabül ediyor. Az sarımsı, yani çok çok daha az sarı, D'ye daha yakın bir sarıdan bahsediyorum. Gelelim diğer önemli bir konuya, berraklık konusuna, yani clarity'ye. Kusursuz pırlantalar haricindeki çoğu pırlanta doğanın parmak izleri denilen izler bulundurur bünyesinde. Bu karbon atomunun kristallenme sürecinde ona karışan minerallerden kaynaklanır. Tabii ki bu kusurlar, bu izler ne kadar az olursa pırlanta o kadar değerli hale gelir. Tabii kusursuz pırlanta da bulmak çok zordur. Şimdi pırlantaların berraklığı neye göre derecelendiriyor? Onu söyleyeyim hemen. Kusursuz pırlantalar zaten ayrı bir segment. 10x büyütme altında, yani lupla 10 kat büyüttüğünüzde içerisinde gözle görülen kusurlardan çıplak gözle görülebilen bir skalaya kadar değerlendiriliyor taşlar. Yani lupla 10 kat büyüttünüz, kusurlar gördünüz ve çıplak gözle kusurlar gördüğünüz arasında bir skala var pırlantanın berraklığı konusunda. Berraklık konusunda da bahsetmem gereken birkaç terim var. Flawless ve internal flawless adı verilen iki adet terimden bahsetmem gerekiyor burada. Lekesiz, kusursuz taşlar bunlar. Flawless tamamen berrak, lekesiz, içinde hiçbir lekesi yok, kusursuz. O çıkarılan ham elmasın içerisinden en kusursuz yeri gibi düşünebilirsiniz. If yani internal flawless taşlarda ise büyütme altında bile çok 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 az görülen çok minnacık lekelerden bahsediyoruz burada. Çıplak gözle asla göremeyeceğiniz derecede berrak bir taş olduğundan bahsediyoruz. VVS1 ve VVS2 terimlerinden bahsedeceğim. Very Very Slightly Included adı verilen birinci ve ikinci derece taşlardan bahsediyoruz.
Bu taşlarda da yine çok küçük lekeler bulunuyor. Çok hafif kusurları olan taşlar bunlar. 10 kat büyütülmüş bir görüntüde bile çok az kusurları olan, yine çıplak gözle görülmesi zor olan lekeli taşlardan bahsediyoruz burada. Diğer terim slightly included 1 ve 2, yani SI ve SI1 ve SI2 taşlardan bahsediyoruz. 10 kat büyütecin altında artık rahatlıkla görülebilen kusurlardan bahsediyoruz bu taşlarda. Ama yine çıplak gözle görülmesi çok zor olan taşlar, kusurlar bunlar. Çıplak gözle göremeyeceğiniz, 10 kat büyütecin altında görebileceğiniz derecede kusurlar içeren taşlar SI1 ve SI2 kategorisine giriyor. Bu kategoriye giren taşlar da piyasada en çok satılan taş kategorisinde ticari olarak en çok tercih edilen modeller oluyor. Gelelim son kategoriye. Included 1, 2, 3 I harfiyle gösteriliyor yine. Artık bu taşlar berraklığını yitirmiş, çok fazla kusurları olan taşlardır ve çok fazla yekpare olarak tercih edilmezler. Benim bütün bunlara ek olarak bahsetmek istediğim birkaç konu daha var. Kesim konusuna tekrar geri döneceğim. Kesim deyince insanların aklına pırlantanın şekli de gelebiliyor. Bu kesimle alakalı bir durum değildir. Evet, bu bir kesimdir yine, bir kesimle elde edilir ama bu pırlantanın şekline dahil bir konudur. Yani mesela baget kesim, damla kesim, kalp kesim gibi kesimler pırlantanın parlamasına yardımcı olacak bir konu değildir. Çünkü kesim pırlantanın oranlarını ifade eder. Pırlantanın parlaklığını ve ışıltısını etkileyen bir konudur. O yüzden lütfen kesimi bu şekle dahil ederek düşünmeyin. İstediğiniz şekli seçebilirsiniz alırken. Baget kesim taşları ben mesela çok severim. Çok da şık durur bence. Princess Cut da denir bunlara. İşte damla kesim taşlar daha vintage bir görüntü verebilir size. Bunları kendi zevkinize göre tercih edebilirsiniz ama bunlar asla pırlantanın kalitesini etkileyebilecek tarzda bir etkisi yoktur şekle. Gelelim bahsetmek istediğim diğer konuya. Niye piyasada böyle lekeli taşları kullanıyoruz? Neden var gibi sorular olabilir. Ben de bunu duymuştum daha önce. Bana da soruldu. Şimdi ekranda bir görüntü görüyorsunuz. Bu görüntü ham çıkarılmış bir pırlanta, bir elmas kütlesi olarak düşünün. Buradan iki adet taş çıkarılmak istenmiş. Bu taşlardan bir tanesi saf, temiz, berraklığı yüksek, yani içerisinde az kusuru olan veya hiç kusuru olmayan bir bölgeden çıkarılmak isteniyor. Diğer kısım da kusuru daha fazla olan yerden çıkarılmak isteniyor. Bu tamamen ticari amaçla yapılan bir şey. Diyelim bir yüzüğünüz var, ortada yekpare bir taşınız var ve kenarlarında küçük montüründe küçük küçük yine pırlantalarla bezenmiş.
İşte bu küçük taşları genelde daha çok kusurlu taşlardan elde ederler. Çünkü çok fazla göze batmaz. Çıplak gözle zaten o kadar küçüklükte bir şey göremezsiniz. Işığı çok fazla olduğu için yine de yansıtır ve büyük taşa destek sağlar. Bu da tamamen ticari amaçla yapılmış veya insanların isteği üzerine, taşlı montürleri sevenler üzerine gelişmiş bir endüstri aslında. Benim pırlantalar hakkında bahsetmek istediğim diğer konu da bu 4 unsurdu. Çünkü evet, pırlantadan yatırım olarak bahsettik ama alan insanlar için de birazcık bilgilendirici bir video yapmak istedim. Neye göre seçebileceğimizi. En azından bir kuyumcuya gittiğinizde bahsedebileceğiniz konuları size anlatmak istedim. Sormak istediğinizi rahatça sorabilin diye. Çünkü ben bu işe girmeden önce pırlanta evet büyükse güzel, çok pahalı gibi bir şeye kapılıyordum, yanılgıya kapılıyordum. Ama dediğim gibi pırlantayı seçerken bu 4 faktörü neye göre istediğinizi, derecelerini kendiniz seçebilirsiniz. Bir de size şunu tavsiye edebilirim son olarak. Eğer bir taşın şekline karar veremiyorsanız, yekpare bir taş, büyük bir taş alacaksınız ve kullanacaksınız. Ama şekline karar veremiyorsanız o taşı montürsüz halde bakın. Yani taşı elinize alın, parmağınızın üzerine koyun. Hangisi içinize siniyorsa yüzüğünüzü bu şekilde de yaptırtabilirsiniz. Benim pırlantalar hakkında söylemek istediğim şeyler bunlardı. Eğer videomu beğendiyseniz beğene basıp kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.